Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ikinci şiirimizin ikinci dersine devam ediyoruz. Ve in tesel. İn yine birinci şiirde çok geçmişti. Her beytin başına neredeyse gelmişti. İse demekti. Hep orada mazi fiil başına gelmişti. Yani geçmiş zaman olduysa diye. Burada ise olursa manasına muzari. Tesel, seele sordu. Yani ve in seele sorduysa diyecektik ama ve in tesel dersek sorarsan. Şu t sen manasını, o yüzden entenin t'si. <coughs> Ve in tesel sorarsan, anil aksa, Mescid-i Aksa'dan sorarsan, Kudüs'ten sorarsan, bu tesel'den sonra mef'ulün başına an gelmezse direkt mesela ve in teselil aksa deseydi Aksa'yı istersen olacaktı. İstemek olacaktı. Şu an gelince mef'ulün başına sormak oluyor. İki anlam var yani. An gelmezse mef'ulün başına istemek. Mesela ene ben es'elullâhe Allah'tan isterim. Es-sıhhate vel afiyete. Es-sıhhate dikkat ederseniz anis sıhhati demiyoruz. Es-sıhhate diyoruz direkt mef'ule. Ne sıhhat isterim? Vel afiyete sıhhat ve afiyet isterim. Sağlık ve afiyet isterim. An deseydik soruyorum, sorarım olurdu. <coughs> Ve in tes'el anil aksa, sen Mescid-i Aksa'yı sorarsan, yani oğluyla konuştuğu için, oğluna hitaben yazdığı için çocuğuna, evladım dediği için, ve in tes'el anil aksa, sen Aksa'yı sorarsan, Mescid-i Aksa'yı, fe'alem manası bu bil ki fe, yani sorunun cevabı şudur. İnne cirahahum, onun cürh yara demek, böyle kanayan yara. Cirah çoğulu, onun yaraları aksa senin sorundan daha katı. Aksa böyle acımasız, çok acı veren manasına, kasvetli. Türkçe'de kasvetli dediğimiz şey kullanıyor. Onun yaraları neden o şey onların dedi, pardon onun değil onların. Yani Aksa'nın, Mescid-i Aksa'nın kendisi değil de Kudüs'te oturan Filistinlileri kastettiği için Filistinlilerin yaraları nedir? Aksa çok şey bağlamıştır, yani dağlanmıştır. Üstüne tuz ekilmiş gibi. Zaten kanaması bir acı veriyor. Kanayan bir yara var. Bunun üzerine bir de tuz ekilmiş gibi Yahudiler sürekli ne yapıyor? Çok acı, en acısı. Bu dünyadaki en acı yara onların yaraları diyor. Fe inne cirahahum <coughs> doğrusu şüphesiz, inne şüphesiz demekti. Onların yaraları, Filistinlerin yaraları Kanayan yaraları aksa en acımasızı, yani en acımasızca muamele göreni. Benü Suhyune, Siyonistler, Benü oğullar demek. Siyon'un oğulları. Siyon diye Türkçe'de geçiyor. Bu Siyonizmin kurucusunda Tanrı gibi kutsal bir Siyon diye bir şey var. Bu Matrix 2000'li yılların başındaydı galiba. O zamanın en meşhur, hatta daha da öncesinde olabilir, 90'lar sonlarında. <coughs> Birden böyle ortalığı kasıp kavurmuştu, gişe rekorları kırdı vesaire. Gündeme oturmuştu. İçinde ikonlar vardı, böyle temsili şeyler. Bunların en başında Siyon. Siyon'dan emir alıyorlar. Siyon bilmem ne. Siyonizmin arka planda yerleştirilmesiyle ilgili bir şeydi. İşte Siyon'un oğulları, yani Siyonistler, Siyonist Yahudiler taktuluhum. Onları öldürüyor. Yani o Filistinleri. Sadece yaralarını, normalde yaralı birisi gördüğümüzde tutar yardımcı oluruz, pansuman yapmaya çalışırız bildiğimiz kadar ilkel şartlarda olsa en azından bir yardımcı olmaya çalışırız. İnsanlık olarak bir içimizde bir acıma duygusu, bir yardım duygusu olur. Ama diyor Siyonistler öyle değil. Yaralıyı gördüğünde üzerine tuz basıp arkasından da öldürüyorlar. Beni suhyune taktuluhum. Siyon'un, Siyon demek. Bu Siyon'un oğulları, evlatları onları, Filistinleri öldürüyor. Yaralı Filistinleri öldürüyor. Ve Mısır'ı, peki onları öldürürken Filistinlerin zayıfları, yani yaşlıları, kadınları, çocukları kaçmaya çalışıyor. Nereye kaçıyorlar? Oraya tek sınır Mısır. Gazze kısmında özellikle Mısır. Mısır'a kaçacaklar. Refah kapısından. Ve Mısır ne yapıyor? Yani şu andaki Sisi. Öncesinde de Cemal Abdülnasır. Sadece Mursi döneminde ilk defa Müslümanca, insanca muamele gördüler. Tugalliku. Şeyde Tuğliku diye de <coughs> şarkılarında, bestelerinde Tuğliku diye de telaffuz ediyor ama Tugalliku daha güzel. Sıkı sıkı kapatmak demek. Tuğliku dersek kapatıyor olur. El-Maber geçişi, köprüyü, geçiş kapısını yani sınırı kapatıyor. Sınır manasında gelir burada. Sınırda geçiş. Geçiş yerlerine maber denilir. Abera şeyi bir yerden karşı tarafa geçmek manasına. Yani Filistin mesela Mısır'a geçmek. Abara kullanılır bunda. M olunca da geçiş yeri olduğu için bunu sınır diyebiliriz, gümrük diyebiliriz. Köprü gibi şey, kapı gibi geçirilen, içinden geçilip karşı tarafa geçilen, öbür tarafa geçilen şeye maber deniliyor. Ve Mısır, ülkeler ve şehirler müennes olduğu için o yüzden tüy geliyor burada. Normalde yugalliku diyecek. Sıkı sıkıya kapatıyor diyeceğiz. Yani düşmandan daha fazla Müslümana şey yapıyor, tedbir alıyor. Daha fazla acımasız. Tugalliku sıkı sıkı kapatıyor. El maber geçişi. Ve Mısır tugallikul maber. Ve Mısır geçişi sıkı sıkı kapatıyor.
Ve in tes'el anil aksa fe inne cirahahum aksa. Beni suhyune taktuluhum ve Mısru tugalliqul ma'ber. Sonra hep R ile ber falan diye bitiyor. Bu şiirsel özelliği. Bunun şeysini, bestesini birinci dersin sonunda şeye koyacaktık. Linkini, bağlantısını, açıklama kısmını unuttuk. Şimdi hem bu derse ikinci hem de ona koyalım inşallah.